<laughs> Hiç havalı bir atlayış olmadı.
Evet, merhaba arkadaşlar. Dördüncü günümüzdeyiz.
Çok güzel bir akşam geçirdik gerçekten. Perili Köşkü beğendik. Uzaklardan müzik sesleri de geliyordu yavaş yavaş.
Sabah kalktık. E, denize girdik.
Evet.
Saat yedi buçuk sekiz gibi.
Kahvelerimizi içtik.
Aynen. Su çivi gibiydi. Buz gibiydi. Ama çok zevkliydi. Güzelce denizimize girdik. Kahvelerimizi içtik.
Çocuklar da bayağı kumda da oynadılar.
Evet, Setenay da güzel oldu.
Beyazıt da çok oynadı. Setenay da oynadı.
Toparlandık. Şimdi Marmaris'e doğru yolumuza devam edeceğiz. Çok zevkli geçiyor. Öyle demin Aynur'a dedim. Biz böyle tüm Türkiye'yi dolaşırız dedim yavaş yavaş.
Evet.
Şoför kahvem de burada.
Hizmette sınır yok şoföre.
Aa, bu arada düş kapanımız nasıl oldu? <laughs> Sonunda bizim de bir düş kapanımız oldu.
Bunu aslında biz tatile çıkmadan önce niyet ettik. Çok hoşumuza gitti şu aynada bu düş kapanları. Ama sipariş verecektik. Yetişmez diye sipariş vermedik. İyi ki de vermemişiz. Datça'dan aldık. Hem bir anısı olmuş oldu ilk tatilimizin.
Datça hatırası.
Evet, Datça hatırası hem de güzel oldu, yakıştı arabamıza.
Tamam, hadi bakalım. Ben şimdi müziğimi açayım.
Hadi bakalım. Tamam, hadi gidiyoruz.
Devam. Evet, nereye geldik ya?
Ta-ta-ta-tam. Kız Kumu.
<laughs>
Kız Kumu'na geldik. Çok güzel bir yer. Şimdi suyun içinden yürüyerek şu karşıya geçeceğiz.
<laughs>
Buradan bir düşersin.
Gel oğlum, nasıl? Merak ediyordun.
Hem de çok, hem de çok ılık.
Ilık değil mi?
Marmaris burası. Datça tatilimiz sonu buldu. Şimdi iki gün Marmaris'te takılacağız. İlk gezi rotamızın ilk durağında burası var. Kız Kumu.
Aa, gerçekten görüyorum.
Ne değişik değil mi?
Denizin ortasında yürüyoruz bu şekilde. Göstereyim size de. Bayağı bir böyle ortasına kadar gidiyor burası.
<laughs>
Oğlum.
Tam bizim dizlerimizde ama çocuk şimdi boyuna kadar girecek yani.
Yok ya, o kadar derin değil.
Burada baş.
Kızım sence burası çok mu güzel? He?
Bodrum'daki Tavşan Adası'na benziyor. Tavşan Adası'nda da aynı böyle kıyıdan Tavşan Adası'na kadar yürüyorsun. Bizim de çocukluğumuz işte Tavşan Adası'nda falan geçti ya. Gümüşlükler, işte ne bileyim çöpükler falan.
Ben hiç e, Tavşan Adası'na gittik de hiç geç, karşıya geçmedim.
Geçmediniz.
Geçmedim.
Biz her gelen misafiri götürürdük. Bir posta geçerdik. Ama sonra bir ara orada kazı çalışmaları falan yaptılar, kapattılar. Şimdi bir tane tavşan yok. Eskiden tavşanlar vardı.
Ben de öyle.
Değil mi? Sen eğer yüzmek istersen üstündekini çıkartırız. Atarsın kendi suyu.
Yürümek istemiyorum, yürümek istiyorum.
Tamam.
Hiç yürümedim.
Nasıl ama denizin üstünde yürümek?
Çok güzel tabii ki de. Hiç boyum ulaşmadı.
Evet.
Ve hala burada.
Baksana.
Bak şu anda mesela daha daha fazla.
Evet.
Evet. Hala da kumu hissediyorum.
Ucuna kadar geldik. Kız Kumu'nun.
Etrafımızda balıklar yüzüyor. Çok güzel.
Çok güzel burası ya. Şuraya bir de var ya, masayla <laughs> sandalyeler koyacağım. Akşama kadar oturacağım burada. Şöyle bir üç yüz altmış derece döneyim. Ay ay. Gezmek zor zanaat ya. Vallahi. Of. Şimdi buradan kalk Turgut Şelalesi'ne git. Yani bir kamperın olduğu zaman zor. Ya dışarıdan kolay veya cezbedici gözükebilir ama
Biraz.
arabamızı iyi ki yapmışız değil mi?
Evet.
Yani yapılabilecek belki de en düşük maliyetli kamperlardan birini yaptık. Hyundai H yüzden. İçinde yatıp kalkabileceğimiz gibi, yemeğimizi yapabileceğimiz gibi bir düzen kurduk. Ve şimdi geziyoruz. Yani karavana çok fazla para verip de gezmeye ertelemeye gerek yok arkadaşlar.
Bir de zaten gezdikçe eksiklerini görüyorsun.
Üç gündür
Şimdi mesela bir iki eksik fark ettik biz. Şöyle yapsak daha iyi olur diye. Şimdi dönünce onları halledeceğiz.
üç gündür Datça'dayız. İki gün şimdi Marmaris'te kalacağız. Ve <laughs> neredeyse hiç para harcamıyoruz yani. Yemeğimizi kendimiz yapıyoruz. Arabada kalıyoruz zaten. Parayı da şeylere harcıyoruz. Gittiğimiz yerdeki özel, yani yenmesi gerekenlere, görülmesi gereken yerlere. Her zaman evde yiyip içtiğimiz şeyleri veya kalmak için herhangi bir ücret ödemiyoruz.
Yani karnımızı doyurmak için para harcamıyoruz. Zevkine yiyecek içecek şeyler, yemekçilere, içmekçilere <laughs> para harcıyoruz.
Evet. Dün sadece Datça dondurmasına altmış lira para verdim mesela. Datça gazozuna otuz lira verdim.
Normalde o kadar pahalı değil.
Yani paradan e, şey kıstığımız yok ama hani hedef odaklı harcamaya gayret ediyoruz. Ve bu bize sınırsız gezme imkanı sunuyor. Sadece arabanın yakıtını koyuyorsunuz, devam. Bu çok önemli ya. Yani yoksa bizim gibi orta sınıf haneler ne kadar gezebilir ki?
Kaç kere geziyoruz?
Yani kaç kere gidersek ve nereye gidersin? Senede bir kere anca bir yere gidersin. Bizimki gezme odaklı. Vallahi Türkiye turu yapacağız diye çıktık bu yola. Başladık Allah'ın izniyle. Datça'dan başladık. Allah nasip ederse ülkemizi baştan aşağı dolaşmak istiyoruz bakalım.
Bir başlangıç.
Sürdürülebilir bir tatil anlayışı. Yine suya yanaştık. Sola doğru yanaşmamız lazım.
Evet.
Evet, Kız Kumu yürüyüşümüz sona ermek üzere. Şimdi çıkıp biraz kurulanalım.
Siz kurulanın.
Bacaklarımızı kuruyalım.
<laughs>
Kurulayalım.
Deniz ayakkabılarımızı da iyi ki almışız ha. Ne kadar ya rahat.
Aynen. Sonra gezmeye devam.
Evet, sonra şelaleye mi?
Aynen, bir şeyler yeriz, sonra da şelaleye gideriz.
Serin bir yere geldik sonunda.
Evet.
Şöyle bir hava aldık. Serin gayet burası.
Gölgeli.
Gölgelik. Öğle yemeklerimizi yedik burada. Kızı kendisini gördü.
Biraz şelale manzarasını izledik. Şelaleye karşı yemeğimizi yedik. Şimdi yavaş yavaş dolaşa dolaşa ineceğiz aşağıya.
Şey, Kız Kumu'ndan sonra pek uzak değil burası.
Evet.
Gelmenizi tavsiye ederim. Hadi bakalım askerler, beni takip edin. Evet. Turgut Şelalesi'ni de bitirdik. Güzel bir serin bir hava aldık. Güzel oldu. Bir mola gibi oldu. Nasıl bir mola gibi oldu değil mi?
Evet. Serin serin.
İnsanın uykusu geliyor böyle yerlerde.
Vallahi.
Şimdi bugünkü aktivitelerimizi bitirdik.
Evet. Şimdi konaklama yerimize mi gidiyoruz?
Pi- Evet, planımızda Kız Kumu'nu, Kız Kumu'nda denizin üstünde yürümek ve Turgut Şelalesi ziyaret etmek vardı. Planımızı bitirdik. Şimdi
İkisi de çok güzeldi.
evet.
Bördübet Amazon koyuna gideceğiz. İnşallah orası da çok güzeldir. Bu geceyi de orada konaklayarak geçireceğiz. Dünyanın en güzel kamperını da göstereyim. O da burada bizi bekliyor. Ateş parçası, ateş.
Evet, bu tarafta.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Aşkım ateş yakmak, ateş yakmak kesinlikle yasak. Bunları gider zaten. Kalıcı olan şunlardır.
Bördübet Amazon koyuna geldik. Ama çok fazla rüzgar var. Bir de burada bayağı arı da var. Tam böyle güneş gidince arılar piyasaya çıkıyor. Eğer herhangi bir şey yiyorsak üşüşüyorlar başımıza. Kahve falan da yaktık ama fayda etmiyor. O yüzden şimdi biz arabanın içindeyiz. Birazdan hava karardığı zaman o zaman arılar kalmıyor. Bunu, <laughs> bunu fark ettik. Hava karardığı zaman çıkacağız. E, yemeğimizi yapacağız, yiyeceğiz. Otururuz sonra çay içeriz, kahve içeriz ama e, herhangi bir ışıklandırma olmadığı için buralarda gece çekim yapca, yani yaparsam hiç net çıkmıyor. Görüntü hemen hemen olmuyor gibi bir şey. O yüzden bu kapanış videosu olabilir. Ben gece yine denerim. Eğer görüntü güzel değilse hiç yayınlamam, çekmem. Şöyle göstereyim. Sadece de biz varız şu anda bu koyda.
Çok da fazla rüzgar var. Sesim kötü de geliyor olabilir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.